Diğer bir husus, gıdadan sonra kul hakkı. O da kıyamete kalıyor. Affın sahibi Cenab-ı Hak kıyamete bırakıyor. Onun Efendimiz helalleşin buyuruyor. Dünyada rezil olmaktan ahirette rezil olmak çok daha beterdir buyuruluyor. Onun için kul muhakkak helalleşmeli. Gıybet ettiği kimseyle helalleşmesi lazım. Bir yanlışlık yaptığı bir kimseyle, kalbini kırdığı kimseyle helalleşmesi lazım. Sahabenin en yükseği Hazreti Ebubekir Efendimiz'in bir ayetinde Hazreti Ayşe valideme iftira atan adam Ebubekir Efendimiz çok sadaka verdiği kişilerden biri çıktı. Bundan sonra buna sadaka vermeyeceğim dedi. Cenab-ı Ayetinde dedi, Allah'ın sizi affetmesini istemez misiniz? Ebubekir Efendimiz evet Allah'ın affetmesini beni isterim dedi. Tekrar o kişiye sadaka vermeye devam etti. Hayvan hakkı da mühim. Bir kamçı fazla vurulmuşsa o da gelecek. Efendim hayvanları da diyor toz toprak bırakmayın diyor, temizleyin üstünü diyor. Sağarken diyor tırnaklarınızı kesin diyor, memelerine diyor tırnaklarınız batmasın diyor. Sütün tamamını süzmeyin diyor, yavrusuna da süt bırak, o hayvanı da yavrusuna aç bırakmayın buyuruyor. Bir bedevi ağacı böyle kökünden sallıyor ki yaprakları düşsün de hayvanı ot yesin diyor. Bedeviyi çağırın diyor. Fakat getir, gelirken diyor hırpalamayın diyor, yumuşak getirin diyor. Bedevi efendim tatlı dille ikaz ediyor. Bak diyor ağacı diyor kökünden diyor senin diyor sarsmanın diyor onu diyor zarar vermesinin hakkın yok diyor. Madem diyor hayvanlarına yaprak verir onu diyor usulca salla buyuruyor. Velhasıl bu kul hakkı olduğu gibi hayvan hakları da olacak. Onlar da diriltilecek. Onlar da haklarını alacaklar. Ondan sonra onlara toprak olun denilecek. Kâfirler de onun toprak olmasına imrenecekler. Yekulül kâfiru yâ leyteni kuntu turâba. Keşke diyecek biz de toprak olsaydık diyecekler bu hayvanlar gibi.
İnfak çok mühim. Allah sana ne verdi? Efendimiz hiçbir şey olmayan kimse, sirke ikram etmeye kimse, sirke ne güzel bir gıdadır buyuruyor. O da hiçbir şey olmayan bir kimse için. Yine hiçbir şeyi olmayan bir kimse için de kavlen meysura buyuruyor. Hiçbir şey veremiyorsan diyor, hiç ona bir tatlı birkaç söz söyle buyuruyor. Devamlı kulunun bir infak halinde olması. Bu da bir merhamettir. Merhamet nedir? Senin onun ihtiyacını görmendir. Niye o onu Cenab-ı Hak hasta yarattı? Niye sen sağlamsın? Demek ki o bana zimmetli. O varlıklı, o yoksul. Demek ki o yoksul varlıklıya zimmetli. Hangi hangisine muhtaç, daha muhtaç belli değil. Belki o da o garibin duasını alacak, o aldığı dua ahiret saadetine bir temel olacak. Evlatlar anne babaya muhtaç. Fakat anne baba da onu yetiştirirse, hayır hasenatla doldurursa, kıyamet günde anne baba o yetiştirdiği çocuğun ameli salihlerine muhtaç. Çünkü onun ameli salihleri anne babaya sadaka-i cariye olacak. Velhasıl Cenab-ı Hak bütün mahlukatı, insanları birbirine muhtaç olarak yarattı. Hatta mahlukata muhtaç insanların dışında. Köpeğe su veren kişi Cenab-ı Hak affetti buyuruyor. Bazen Cenab-ı Hakk'ın affı ufak şeyde, orta şeyde, büyük şeyde. Gadabı da öyle. İbadetli kadın aç bıraktı kedisini diyor, cehenneme gitti diyor Efendimiz. Velhasıl bir mayın tarlasında yürür gibi dünya hayatını yaşayabilmek. Kur'an ve sünnetin hayatımızın her safhada intikal etmesi, bunu da feyizlendirmek için vel mustağfirine bil eshar. Cenab-ı Hak seherlerde uyanık olmamızı istiyor. Bütün mahlukat uyanık. Seherde pencereyi açalım, bütün mahlukat, kuşlar vesaire hepsi bir terennüm halinde. Çiçeklere bakalım, güzel kokuları o seher vakti daha fazla veriyor. Bu kadar kainat uyanmışken seher vakitleri insanın hantal kalması, Allah'ın bu kadar nimetleri ihsan ettiği insanın hantal kalması, tabii o da güzel bir şey değil. Seherlerde kalp feyizle dolacak, ruhaniyetle dolacak. İstiğfarla Cenab-ı Hakk'a yaklaşılacak. Kelime-i tevhidle iman tazelenecek. Salavat-ı şeriflerle peygamberle olan yakınlığımız artacak. Ölümü düşünmekle fani arzulardan vazgeçmemiz olacak. Yataktan o yatak mıknatıs gibi bir fedakârlık olacak Allah rızası için. Dünyevi alakaların azaldığı bir zaman, hatta bittiği bir zaman. Velhâsıl bu seherlerde ruhaniyet alacak ve bu seherlerin ruhaniyetiyle gündüz devam edecek. Yani o enerjiyle gündüzü devam ettireceğiz.
Sohbetlerle de bir reçete alma. Sahabi sohbetle sahibi oldu. Satırlardan okuyarak olmadı. Efendimizin o ruhaniyetinden, o pozitif enerjiden aldığı o ruhaniyette feyizle sahibi oldu. Demek ki o da bir Müslüman mümin kalplerin beraber olması, ibadet heyecanıyla gelmeleri, bir mabede girer gibi girmeleri, bir tefekkür içinde sohbette bulunmaları, o da bir reçete alıp çıkıyorsa o sohbet kıvamdır. Reçete almıyorsa o bir kuru bir beraberliktir. Onun için Cenab-ı Hak ayet-i kerime kûnû ma'as sâdıkîn, sadıklarla beraber olun buyuruyor. Diğer zıttında da zalimler topluluğuyla da oturma buyuruluyor. Yine ayet-i kerimeler o halde diyor Cenab-ı Hak, siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim buyuruyor. Cenab-ı Hak kuluna ne kadar yakınlık gösteriyor. Demek ki Cenab-ı Hak bizi zikretmek istiyor. Fakat herhalde biz masiyetlerdeyken, labali hallerdeyken Cenab-ı Hak bizi zikretmez. Cenab-ı Hakk'ın bizi zikretmesi ne kadar büyük bir nimet. Bir fani bizi ansa seviniyoruz. Ya Cenab-ı Hakk'ın bizi zikret, Cenab-ı Hakk'ın bizi anması. O halde bana şükredin diyor. Peygamberler tertemiz, bembeyaz bir ekran. Üzerinde en ufak bir leke yok. En çok baktığım peygamberler bir istiğfar halinde. Ayşe validemize efendim ayakları şişerdi diyor. Ya Resulallah, Allah seni geçmiş gelecek her şeyi affetti deyince ya Ayşe şükreden bir kul olmayayım buyurdu. Çünkü Allah'ın verdiği nimetlerin bedeli Cenab-ı Hakk'a teşekkür edilecek. En büyük nimet de elhamdülillah bir iman nimeti. Bir Budist toplumun içinde meydana gelebilirdik. Bir domuz çiftliğinin yanında bir domuz çobanı olarak gelebilirdik. Bu Allah'ın verdiği nimetleri eğer tefekkür edebilirsek, dünyevi ızdıraplar onun altına erir gider, yok olur. Trilyonlara sahip bulunan bir kimse beş kuruşunu düşürse kaybetse onun için düşünmez, durmaz onun üzerinde. Çünkü kazandı o kadar çok ki kaybetti onun yanında hiçbir şey değil. Onun için Cenab-ı Hak kendisini unutmamamızı istiyor. Haşr Suresi kendisini unutan, Allah'ın da onları unutturduğu kişiler gibi olma. İnsan kendini unuttuğu zaman niye dünyaya geldi, kim yarattı, kimin mülkünde yaşıyor, günah işlemeye başlıyor. Besmele çekerek bir çelme takmaz. Besmele çekerek bir gıybete başlamaz. Bir Allah'ın kulunu küçümsemez. Cenab-ı Hak bize bir kurtuluş reçetesi bildiriyor. Karşılaştığımız değişik şartlar karşısında Cenab-ı ey iman edenler, sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin buyuruyor. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. Musibetlere çare demek ki sabır, sabretmek. Muazeneyi, dengeyi bozmamak. Halimizi değiştirmek o anda. Oturuyorsak kalkmak, oturmak, abdest almak, iki rekat namaz kılmak. Çünkü o sabrın en zor zamanı o andaki sabırdır. Sonra ya gevşeye gevşeye gider. Namazda çok mühim, Cenab-ı Hak secde etme yaklaş buyuruyor, Cenab-ı Hakk'ın yardımı gelecek. Cenab-ı Hak bir değişen şartlar altında bu sabır ve namazda Cenab-ı Hakk'a iltica edin buyuruyor. Ondan gelen ayetlerde Allah yolunu öldürenleri, yani şehitleri ölü saymayın buyuruyor. Ve la teşurun, Allah onların nasıl yaşıyor, nasıl Cenab-ı Hak onu nimet verdi, o sizin idrakinizin dışındadır buyuruyor. Tabi burada çok misaller var. Bilhassa Eshab-ı Kiram'dan, bizim tarihimizden de Cenab-ı Hak diğer bir ayette de Tövbe suresinde yüz on birinci ayette mallarıyla canlarıyla cenneti satın alanlar bunları Cenab-ı Hak müjdeliyor. Cenab-ı Hak cümlemizi kendisine gerçek bir kul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kıyamet günü beraber olacağımız taifinin içinde bulunmamızı Cenab-ı Hak ihsan eylesin. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Cenab-ı Hak aile hayatımızı, ticari hayatımızı, içtimai hayatımızı, onun duygularıyla, onun ruhani hayatından, onun ruhani dokusundan hisseler nasip eylesin cümlemiz inşallah. Cümlemiz cennette buluştursun. Lillahi Teala Fatiha.